Genel izleyici kitlesi içindir.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Yeni bir yüz.
Aa. Vay. <laughs> Ay! Ha?
Sayı.
Ha? Bir, iki, üç.
İzlemesi eğlenceli tabii. Bakalım minderde de bu kadar gülebilecek misin?
Anneciğim! İmdat!
Ha?
Alın şunu! Alın şunu!
Korkma, kocaman seni kovalamıyor.
<laughs> Kim? Ben mi? E, niye korkayım ki? Baksana, kocamanın yürümeye bile hali yok. <laughs>
Evet. Nerede kalmıştık?
Konuştuğumuz gibi düzenli antrenman yapmayı ihmal etmezsen güzel başarılar elde edeceğini biliyorum. Tekrar okulumuza hoş geldin. Şimdi gidip arkadaşlarınla tanışabilirsin.
Hakan boyunduruk hareketiyle rakibini kitlemeye çalışıyor. Sporcu rakibinin başını koltuk altına alıyor ve kolunu rakibinin boynuna doluyor. Kurtulması çok zor. Ah! Gözlerime inanamıyorum. Yusuf boyunduruktan kurtuluyor.
Bu da ayrı bir taktik galiba.
Ayrı bir taktik değil. Hatalı teknikten dolayı kilitlendiler.
Ha? Aa. Aa.
E, sen...
Ben Salih.
Aa. <laughs> Yeni bir yüz görüyorum. O da herkes gibi Bahar'ın raketinden nasibini alıyor.
Çarpışmak için yanlış kişiyi seçtin.
Hoş geldin. Okulumuzu sevdin mi?
Ya, hangi branşı istiyorsun?
Ee...
Umarım tekvando değildir. Beni karşına almak istemezsin.
Okulu sevdim, branşım belli ve tekvando değil.
Ha, <laughs> siz en az benimki kadar kötü. Yaşasın.
Herkes on dakika içinde toplantı salonuna. Herkes on dakika içinde toplantı salonuna.
Anonsu duymadın mı Mete? Hadi hadi hadi.
Acaba Akif Hoca ne açıklayacak?
Evet, şehir turnuvası başlamak üzere. Okulumuz ev sahipliği yapacak. Kazanan okul İstanbul'u temsil edecek ve Türkiye Şampiyonası'nda mücadele edecek. Bunun için her zamankinden daha sıkı çalışmak zorundasınız. Sorusu olan var mı?
Hocam, daha sıkı çalışmak derken neler yapacağız?
Antrenman saatleriniz değiştirildi. Sabah antrenmanlarına öğle ve akşam saatleri de eklendi. Yani günde en az altı saatinizi çalışarak geçireceksiniz.
Ee, bana bir şeyler oluyor.
İbrahim gibi bayılmamak için doğru beslenmeyi ve düzenli uykuyu da eksik etmiyoruz. Kolay gelsin.
Hayır.
Bir itirazınız mı var çocuklar?
<laughs> Tabii ki yok hocam. <laughs> Antrenman yapmamız lazım.
Ha, Salih hiç çözemedim kocaman. Bir farklılık var. Çok neşeli, çok hareketli. Ha, bir o kadar da gizemli. Hmm. En iyisi gidip yakından inceleyelim.
Ne o Salih? Şimdi de koşuya mı merak saldın?
<laughs> Ben koşuya hep meraklıydım.
Hmm, demek öyle. O zaman bizimle yarışmaktan büyük keyif alırsın, öyle değil mi?
Yarışır yarışmasına da kaybetmenin keyif vereceğini sanmıyorum.
Hop, gün geçmiyor ki bu okulda birileri meydan okumasın.
Tebrik ederim Salih. Muhteşemdin.
Çok teşekkür ederim hocam.
Yarışı biz önde bitirdik. Bu neydi şimdi?
Bilmiyorum ki. Ben de anlamadım.
Ha?
Şimdi anlaşıldı. Demek Akif Hoca bu yüzden onu tebrik etti.
Gerçekten güzel bir yarış çıkarttı.
Gidip tebrik edelim.
Tebrik ederiz Salih.
Evet, ilk yarışına rağmen çok iyiydin. Ali ilk geldiğinde bağcıklarını bile bağlayamıyordu. <laughs>
Çok acıkmışım, çok.
Fark ediliyor.
Yusuf, Yusuf nerede?
Aa!
Ay! İyi misin Yusuf?
<laughs> İyiyim, iyiyim. E, size Akif Hoca'dan hediyeler getirdim.
Onlar da ne?
Akif Hoca bizim için her branşa özgü bir dergi hazırlamış. Derginin içinde ünlü sporcuların başarı hikayeleriyle bazı teknik bilgiler yazıyormuş.
Ha?
Çok iyi. Ne diyorsun Hakan?
Biz her yeni gelene ne yapıyoruz?
<laughs> Birazcık şaka.
Okulumuza yeni gelen kim?
Salih, artık anlatacak mısın?
Ha. Ha. Bak şimdi. Onu çok şaşırtacağız.
Salih'e anlatmalıyız.
Evet.
Ne oldu? Neden çağırdınız beni?
Seni uyarmamız gereken bir konu var.
Hı hı.
Ne oluyor?
Bizim okulda her gelene bir şaka yapılır Salih.
Sana şaka yapmayı düşünüyorlar. Ama bu sefer şakayı biz yapacağız.
Plan ne?
Öncelikle hepimiz erken kalkacağız. Daha sonra da hepimiz gizli bir...
Uyum.
<laughs> Hala uyanmamış.
Arkanda ne saklıyorsun Hakan?
Ee, şey, hiçbir şey hocam.
İkiniz odama gelin.
Hey! <laughs>
Bunun ekranı yanınca harekete geçiyoruz.
<laughs> Ava giderken avlanacaklar.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Hey.
Yakalandığımıza inanamıyorum.
Üstüne bir de ceza aldık.
Heh, durduk yere şaka diye tutturmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
O zaman yardım etmeseydin.
Sen de ısrar etmeseydin. Antrenman.
Öğrendiğimiz her taktiği kullanmalıyız.
tamam. Haklısın,
Hı. Neredesiniz siz? Onlar plan yapmaya başladı bile.
Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Bu dizilişle oynayalım diyorum. Kaleci olmak isteyen var mı?
Ben olurum.
Güzel.
Ben hiçbir antrenmana gecikmem. Hakan'ın yüzünden Akif Hoca'dan ceza aldık.
Benim yüzümden mi? Bir kere...
Hakan, Hakan beni de takıma alın lütfen. Hem ben çok güzel oynarım gerçekten. Hadi Hasan. Lütfen, lütfen, lütfen.
Olmaz Mete. Maçı kaybetmeye hiç niyetimiz yok.
Hmm.
Sayılar eşit değil. Mete hazırlan. Diğer takıma giriyorsun.
Yaşasın!
Hı?
Hocam ben vardım. Geç kaldım, özür dilerim.
on üç dakika geç kalmışsın Sevde. Üzgünüm ama maçı benimle birlikte izleyeceksin.
Hadi çocuklar, hadi, Koşun.
Hadi at.
Hadi Hasan.
Buradayım, buradayım.
Hadi. Hadi Ali, hadi.
Aferin sana.
Hay aksi.
Aa,
Çok iyisin Ali. Hadi.
Alın şu topu. Kıpırdayın hadi.
Tamam, o top bende.
Neden olmuyor?
Ya.
Hadi. Gönder bana hadi.
Hadi, hadi.
Alacağım.
Hey, hey ne yapıyorsunuz?
Evet Bahar, hadi koş koş hadi. Gole gidiyorsun Bahar. Hadi.
Hey. İzin vermeyin.
Hı?
Gol!
Gol!
Olamaz. Mete nasıl baka kaldı öyle?
Hadi buradayım. Bana at.
Hayır. Hadi at bana hadi.
Hadi Hakan göster kendini.
Hadi çocuklar hadi. Bırakmayın.
Aa, tuttum tuttum.
Gol!
Gol! Üç oldu.
İçeride, içeride.
Mete içeride.
Aa.
Gol! İşte bu.
Sarı takım kazandı. Bahar, çok iyiydin bugün. Aferin sana. Takımın adına sana verelim bu rozeti. Gel bakalım.
Woohoo!
Sizce neden kaybettiniz?
Mete yüzünden.
Hakan'ın pas vermemesi yüzünden.
Hasan'ın bencilce oynaması yüzünden.
Mete yüzünden.
Bahar'ın şutları yüzünden.
Yeter. Neden kaybettiğinizin farkında bile değilsiniz. Uyumlu olmanız gerekirdi. Yeterince paslaşmadınız. Birbirinize güvenmediniz. Böyle takım olmayı başaramazsınız. Birbirinizi suçlayarak olmaz.
Görmemene rağmen güzel şutlar çektin.
Görmediğimi kim söyledi ki?
Aa, o şapkayla görebiliyor musun? Sahi neden sürekli şapka takıyorsun?
Tenisçilerin çoğu şapka takar. Ne var ki bunda?
Ama sen hiç çıkartmıyorsun. Niye çıkartmıyorsun?
Of. Bana tenisi öğreten ve sevdiren kişi dedemdi.
Bahar.
Bir gün eve elinde raketlerle geldi. Hep yenildiğim için bir gün dedeme artık tenis oynamak istemediğimi söyledim.
Hadi.
Çok daha ciddi oynuyordu. Bana topa vurmadan önce onu atacağın yere bakıyorsun.
Hı?
Ben de görüyorum. O yüzden kazanamıyorsun dedi. Sonra başıma bir şapka taktı. O andan itibaren ben de kazanmaya başladım. Şapkamı ülkeme şampiyonluk kazandırdığım zaman çıkaracağım ve kameraya bakacağım. Beni televizyondan izleyeceğini biliyorum. Bir gün ona verdiğim sözü tutacağım.
Turnuvada kürek yarışı da olacak. Ali, Mete, Hasan ve Salih. Daha önce kürek çekmediniz. Bol bol idman yapmanız gerekecek. Hadi göreyim sizi. Hadi, hadi, hadi.
Bir, iki, bir, iki.
Ne? Ha, hayır. Kendine doğru çevireceksin Mete.
Hı. Şimdi hızlanmamız lazım.
O zaman daha hızlı çekelim. Ha?
Neden her şey aksi gidiyor?
<laughs> Sakin ol Ali. Bir fikrim var.
Ha?
Yarışı biz kazanacağız.
Dur.
Aa!
Ay.
Aa!
Takım olmayı, uyum içinde ve aynı zamanda disiplinli davranmayı öğrendiğiniz zaman antrenmanlara devam ederiz. Şu haliyle bir anlamı yok.
Ama hocam, turnuvalar...
Meraklanmayın, bir planım var. Kendimizi affettireceğiz.
Takım çalışması.
Fazla mı? Bana versene. Al. Tamam. Çok güzelmiş. Sen yumurtanı yemeyecek misin?
Dik dur Mete. Nefesini kontrol et. Biraz daha hızlı Salih. Çok iyi Ali.
Ay, oh. Oh. Ay, oh.
Güzel taktik.
Taktiğe ihtiyacım yok ki. Zaten birinciyim.
Çünkü yarışta ben yokum.
Gel de görelim.
Oo, vay be. Gördün mü? Nasıl Yapıyor.
Artık kendi branşımız için çalışabiliriz. Akif Hoca da birazdan gelir.
Bahar,
Efendim Mete.
nasıl bu kadar iyi oynuyorsun? Bir taktiği var mı?
Sana etkili bir teknik gösterebilirim. Slice dediğimiz bir vuruş tekniği var. İyi izle.
Oo. Aa. Vay. Ha.
Gördün mü?
Ha?
Topu alttan vurup raketi eğimli tutarsan top genellikle rakibin yetişemeyeceği bir alana düşer.
Ha. Hmm. Ha. Hmm. <laughs> İyi gidiyorsun Salih.
<laughs> Sağ ol Mete.
Ay, uh.
Evet. Hey, beni izleyin, beni izleyin. Başardım. Ama demin yapmıştım.
Tüm bu çabaları için Merve arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Önemli olan katılmaktı diyeceksin galiba.
Hayır, demeyeceğim.
Tekme atarken bedenini yana çevir. Daha yukarı vur. Ha? Hı hı.
Hmm.
Arkanı dönerken daha seri olmalısın.
Üç saat oldu. Akif Hoca yanımıza gelmedi.
Evet, böyle bir antrenmana ihtiyacımız vardı.
Eyvah, saçlarım.
Tüm öğrenciler toplantı salonuna. Tüm öğrenciler toplantı salonuna.
Bugün gerçekten
Yağmur yağınca buraya mı toplanacağız?
Evet ama daha çok çalışmalıyız.
Bakalım ne diyecek, merak ettim.
Çok yakında başka okuldan sporcular okulumuza gelecek. Ali, Hasan, Zeynep, Sevde, Yusuf, İbrahim, Bahar ve Merve. Bayrak yarışı için saat on ikide antrenman sahasında hazır olun.
Aa,
Bayrak yarışında hata yapmıyoruz arkadaşlar.
aynen öyle. Kendimizi affettirmek için güzel bir fırsat.
Oho, daha yarışımız var. Yemek ye de kendine gel.
Hı? Hı?
<laughs>
Aa, bu ne böyle? Resmen tatlı.
<laughs> Hiç fena değil. Ben sevdim.
Çok zararlı Ali.
Tamam, tavuğu bırak, şekerleri üzerinden alayım.
Almayacaksın biliyorum.
Bırakacağım. Ah.
<laughs> Bir taşla iki kuş.
Kocaman bile şekerli tavuğu yemedi.
<laughs> Eyvah! Şapkaları unuttum.
<coughs> Ali, Yusuf, Bahar ve Sevde ilk takım, Merve, Hasan, Zeynep ve İbrahim diğer takım olacak. İlk bayrak taşıyıcıları Yusuf ve İbrahim. İkinci taşıyıcılar Bahar ve Merve. Üçüncü taşıyıcılar Zeynep ve Sevde. Yarışı Ali ve Hasan tamamlayacak. Herkes yerini alsın. Bunlar da neyin nesi böyle?
Şey, hocam kutuları karıştırmışım da. <laughs>
Yarış anında bir arkadaşınız hata yapabilir, ayağa takılabilir, bayrağı düşürebilir. Bu yarışta da hatalarınız oldu. Ancak burada önemli olan birbirinizin açığını kapatabilmenizdir. Bayrak yarışını da arkadaşının açığını kapatmayı başaran takım kazandı. Tebrikler. <laughs>